Padişahı yine deviremedik abi.
Ve gerçek şu ki bu ülkede yolunda gitmeyen bir şeyler var. Dünyaya adaletin, korkusuzluğun ve özgürlüğün sadece söz olmadığını anlatacak. Da kim korkmaz ki savaş, terör, hastalıklar. Verilecek tek karar intikamdır. Bir kan davası ve bir amacı var. Bu kokuşmuş ve trenin aşağılık veba saçan uşaklarına karşı vakurla karşı koyan biridir. Tek karar intikam. Oldukça dindar bir adamdır ve tutucu bir partinin üyesidir. Amaç uğruna her şeyi yapar. Hedefleri o saptamıştır ama hedef düşman değil, ülkenin kendidir. O yılın seçim sonuçlarını hiç kimse tahmin edemezdi. Ama sonuç olarak asıl dahice plan korkuydu. Korku hükümetin en etkili silahıydı ve bununla bütün politikacılarımız başımıza asıl katil olan başkanımızı getirdi.
Hakkımızda devlet etmiş ferman.